Ya.
İnşallah, inşallah. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Sağ olun, sağ olun müdürüm.
Sağ olun.
Hayırdır müdürüm?
Pek hayır değil.
Şş, bana bak, senin ne işin var burada?
Müdürlerim konuşuyor, sen karışma.
Uğraşma şununla.
Aslında herkes bir aradayken duyurmak en iyisi galiba.
Müsaade ederseniz müdürüm. Hüsnü başkomiserimizle ilgili karar geldi az önce.
Neymiş benimle ilgili karar?
Tayinin çıktı başkomiserim. Yeni görev yerin Safranbolu İlçe Emniyet Müdürlüğü.
Safranbolu mu?
Şaka mı bu ya?
Veysel.
Bir şey mi diyeceksin Rıza Baba?
Demeyeceğim, yapacağım. Biraz sabret, ha?
Neyse. Haftaya görevinin başında olacaksın başkomiserim. Hayırlı olsun.
Ya asmayın suratınızı ya. Çay falan söylesenize Volkan, Arda, hadi. Hadi oğlum hadi.
Tamam abi.
Safranbolu. Rıza Baba duydun mu? Safranbolu. Usta! Safranbolu. Nasıl ama?
Ya şimdi kötü bir yerde değil ama. Alo, usta.
Söyle usta.
Ne yaptın? Nasıl vaziyetler?
Nasıl olsun? Oturduk ne yapacağız diye konuşuyoruz.
Tamam, uğrayacağım akşam ben de.
Şş, benden de selam söyle.
Ha bak, Selin'in de selamı var.
Sen de selam söyle. Siz işinize bakın kardeşim. Konuşuruz yine. Hadi dikkat edin kendinize.
Eyvallah.
Nasıl?